Şart mı yani? Yeni kuşak böyle mi? Birbirlerine maaş konusunda ve benzeri konularda yalan mı söylüyorlar? Bu yeni kuşağın hastalığı mı yani? Öyle bir şey mi var? Benim haberim yoktu bak. Akranlarına yalan mı söylüyorlar? Var. Yaşça büyükleri de söylüyor. Ne yapıyorlar? Yani kendileri daha fazla para kazanıyor mu gösteriyor? Niye? Statü için. E o zaman çok komikler onlar. Benden selam söyle kendilerine. Salakça yani. Sen de bu furyaya mı katıldın? Sen de yalanlar mı söyledin böyle yani? Ama başka yalanlar söyledin. Söylememeye özen gösterdin. Bir an önce bitirsen bu yalan işini bence çok iyi olur. Yani öyle çuvaldızla falan olmaz dediğim gibi. Kendine balina zıpkını falan batırman lazım. Pilot olmayı istiyorsan. Çünkü söyleyebileceğin en pembe ya da beyaz yalan çok ciddi felaketlere yol açabilir pilotaj söz konusu olduğunda. Özellikle görevle ilgili, uçuşla ilgili, uçuş güvenliğiyle ilgili, eğitimle ilgili söyleyeceğin en ufak bir yalan, bu para demek anlamına gelmiyor. Bu ufacık böyle şuraya girebilecek partikül düzeyinde bir yalan. Anlatabiliyor muyum? Bir de kalp anlamına geliyormuş bu. Böyle bir şey yapıyor. Ben beceremiyorum onu. Anladın mı? Yani bugün itibariyle, görüşmemiz itibariyle artık bu saatten sonra kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle öyle pembe yalan, beyaz yalan, işte karizma yalanı yok. Arkadaşlarıma ya da sosyal statü vesaire gibi yalanlardan uzak dursan iyi olur. Her kim ki bunu yapıyorsa zaten kendini bir gözden geçirtmeli. Çünkü ciddi ruh hastalığı belirtisidir bu yani. Eğer bir kuşak bu şekilde yaşıyorsa, özellikle metropollerde kendini bu şekilde pazarlıyorsa birbirine, onlar için çok kötü haberlerim var. Çoğu hasta demek ki yani. Ha şunu anlarım. Yani göze batmamak adına daha az para kazanıyormuş gibi yapmak, daha kendi halinde bir yaşantı sürmek ya da kendini çok belli etmemek yalana girer mi bilmiyorum, emin değilim. Ya kazanıyoruz 3-5 işte kardeşim, çok da önemli değil falan demek.